Evet, Hasan abimi yakalamışken Hasan abimle bir çekim yapayım dedim. Tam da bu kadar zararı vardı zaten. Neyse, kurtardık en azından Hasan abi.
Kara da geçtik.
Kâra da geçtik. İyi o zaman biraz oynayabiliriz herhalde.
<laughs> İnşallah.
Biraz oynatsın. Hadi bir de yıldız alalım. Dün nasıl geçti Hasan abi?
Dün verdim ya. Dün toplam canlı bir yerde 1350 dolar verdim.
Ha, canlıyla beraber.
Yani ikisi bir yerde 1350 dolar.
En son 300 bini burada vermiştik.
Ya. Zaten ben kalktım makineden.
Ya ondan sonra bir daha verdin. Sen oynuyordun değil mi bunda?
Ben kalktım makineden sonra.
Ya yok böyle bir kısmet. <clears throat> Abi sen hiç öyle büyük ikramiye almadın ama değil mi?
Yok böyle.
Majör aldın mı?
Majör bir kere o bir makine vardı.
Evet, arkadakinde.
Burada yok.
Size de nazar boncuğu mu yaptı? Ha, iyiydi. Yıldızı da aldık Hasan abi. Ne kadar? İki. Şansın bol olsun Hasan abi. Ben müsaadeni istiyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel yıldızı aldık.
Teşekkür ederim.
Yeterli. Dur, yan tarafta da şu nazar boncuğunu çekeyim şöyle. İşte orada boşluğu bıraktı ama yapacak bir şey yok. Şansınız bol olsun.